Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle kendimiz yapmış olduğumuz bir oyuncakla Yarenler yok bugün. Yani onlar gittiler arkadaşlar. Kalmaya gelmişler. Arkadaşlar buraya iki tane miniş koyacağım. Bunu aslında Yaren yapmış. Şunlar pembe anlamında, bunlar mor anlamında. Ben normal renklerini söyleyeceğim. Her neyse. Şimdi Yarenler gelmişti. Yaren'inkini şey yapmıştık arkadaşlar. Yaren'inkinden baka baka aynısını yaptık arkadaşlar. Benim pembem ve morum olmadığı için pembe yerine siyah, mor yerine de kahverengi kullandık arkadaşlar. Her neyse başlayalım. Biz gene kendi renklerini kullanacağız. Şu kısmına erkekler, bu kısmına kızlar yazdım. Şöyle. De şurada küçük var kızlar diye.
Hayır.
Okunamayabilir. Şuraya koyuyorum. İsterseniz siz tam tersi yönde yapabilirsiniz. Benim yapıştırıcım bittiği için ben silikonla yaptım. Daha sağlam oldu bana göre. Ama erkekleri buraya yapıyorum. Kızları buraya yapıyorum. Tamam, şimdi kremayı getirdim. Bir de turtayı getirdim. Tart diyordum aslında arkadaşlar. Şimdi turta burada dursun. Krema da burada dursun. Şöyle böyle benzer. Bir de böyle zarımız var. Bu zarı atacağız. Hangi renk gelirse onunla gidecekler. Şimdi başlayalım oyunumuza arkadaşlar. Oyunumuza geçelim. Arkadaşlar başlıyoruz. Kahverengi geldi. Kızlar için mi yapalım arkadaşlar? Direkt maviler için mi? Bence biz bunu çekiliş yapalım. Arkadaşlar kararımı verdim, kızlar için olsun. Kızlar kazandı. Bir puan kızlara gidiyor. Diğer tura geç. Şimdi diğer turu kızlar kazanmıştı. Bu turu da erkekler için atalım. Turuncu. Turuncu. Aa, erkeklere geldi arkadaşlar. Bir tane de erkeklere yazıyorum. Bence 3 tur olacak arkadaşlar. Arkadaşlar son tur zarı atacağım ilk, ama kızlar kaybettiği için üzülmesinler diye kız şey yapacağım. Attım. Turuncu geldi kızlara. Birazcık sürecek gibi geliyor bana. O zaman sıra erkeklere geldi. Erkekler turuncu. Erkekler kazandı arkadaşlar. Haksızlık yapmadım. Erkekler kazandı. İki tur onlar kazandı. Bir tur kızlar kazandı. Yani erkekler şampiyon oldu arkadaşlar. Birinci, ikinci.
Şöyle yapalım bakın. Birinci, ikinci. Böyle oldu. Turta da sürekli düşüyor. Her neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.